Olarak şunu da söyleyeyim. Bir gün, bir gün Yezidur Rakkaşi Kuddise Sirru Hazretleri geceyi sabaha kadar ibadetle geçiren gece kahramanlarından bir tanesi. Çok büyük bir Allah dostu. O zat bir gün ölmek üzere olan bir abidin, bir dervişin yanına geldi. Artık ölmek üzere derviş. Oturdu oraya. Derviş baktı ki babası ağlıyor. Baba dedi, niye ağlıyorsun? Dedi ki oğlum gidiyorsun işte. Artık bunu gizlemeye gerek yok ki. Ayrılığına ağlıyorum. Senden sonra ne yapacağız? Bu kadar iş güç de vardı. Kaldı üstümüze. Vesaire vesaire. Bakıyor <laughs> anası ağlıyor. Ana diyor, niye ağlıyorsun? Evladım diyor, ayrılığına ağlıyorum diyor. Sen öleceksin gideceksin. Ne yaparım ben sensiz diyor. İşte kalırız yalnız. Şöyle oluruz böyle oluruz. Bakıyor iki tane oğlu var. Çocuğu var. Ağlıyorlar. Çocuklarım niye ağlıyorsunuz? Baba sen gittin mi yetim kalacağız. Sana doyamadık. Sensiz biz ne yaparız? Derviş diyor ki, ya diyor siz en sevdiklerimsiniz. Ama hepiniz benim dünyam için ağlıyorsunuz. Hiç demiyorsunuz. Bizim oğlumuz ya da babamız ölecek şimdi Azrail aleyhisselam gelecek, onun canını nasıl alacak acaba? Münker Nekir'e nasıl hesap verecek diye ağlamıyorsunuz. Allah'a nasıl hesap verecek, Allah'ın huzurunda duracak, nasıl hesap verecek? Değil mi ya? Bir düşünün ya. Sevdiklerimizden ölenler olmuştur. Hiç bunun için ağlayan oldu mu? Ya şimdi babam nasıl hesap verecek Allah'a? Var mı böyle ağlayan? Ah babam öldün gittin, ah anacığım, ah oğlum, ah kızım. Hep dünyalık için ağlıyoruz ölmüşlerimizin arkasından. Ya ölünün arkasından ağlayışımız bile yanlış ya. Onların ahireti için ağlıyorsak ağlayalım. İmanlı bir şekilde, imanlı bir şekilde zikir ehli, derviş, namazında, niyazında, insanlara fazla karışmayan, hayırlı bir insan öldü mü? Elhamdülillah kurtuldu ya. Kurtuldu. Hepimiz öleceğiz gideceğiz ya. Netice bu, öleceğiz. Sevdiklerimizin arkasından ahiretleri için de ağlayalım. Ağlarsak dua ederiz. Belki Allah merhamet eder o bizim gözyaşlarımızdan da. Değil mi? Günahı varsa affeder. Hesabı ağırsa kolaylaştırır.